İstanbul'da su sıkıntısının başladığı dönemlerde Kanuni Sultan Süleyman'ın talimatıyla çevredeki su kaynaklarını araştırıp bularak İstanbul'a 55 kilometre mesafeden suyu ulaştıran Mimar Sinan, 16. yüzyılda İstanbul'da yaşanan su sorununu çözmüştür. Hiçbir enerji kaynağı kullanmadan santimlerle ifade edilebilecek bir meyille suyu İstanbul'da 40 ayrı noktaya sevk etmeyi başarmıştır. Dünya çapında bir proje olan bu su hattı günümüzde bile hala çalışmaktadır. Tüm dünyanın saygısını kazanmış Mimar Sinan'a hiç de hak etmediği iki büyük saygısızlık yapılmıştı. Birincisini bizzat kendisi yaşadı. Ömrünün son günlerinde saray tarafından evinin suyu kesildi. İstanbul'a binbir zahmetle suyu getiren Mimar Sinan susuz bir evde vefat etti. Gerekçesi ise son derece ilginçti. Kanuni Sultan Süleyman döneminde büyük paralar harcanarak getirilen ve 40 çeşmeden halkın kullanımına sunulan suyun özel hatla evlere çekilmesi yasaklanmıştı. Kanuni Sultan Süleyman sadece istisna olarak bu konudaki emeğini takdir etmek amacıyla bu yönde bir talebi olmamasına rağmen Mimar Sinan'ın evine su hattı çekilmesine izin vermişti. Fakat yıllar sonra hükmü veren Kanuni Sultan Süleyman da vefat edince bu ayrıcalık saray çevresinde göze battı ve bazı saray erkanı da kendi evlerine su hattı çekilmesi konusunda talepte bulunmaya başladılar. Bu kadar çok eve ayrı ayrı su hattı çekilmesi mümkün olmadığından çözüm olarak Mimar Sinan'ın evine çekilen su hattının kesilmesi uygun görüldü. Bu muameleye karşı Mimar Sinan'ın verdiği cevapsa şu oldu: Biz hizmetimizi dünyada bir bardak suya satacak kadar menfaat düşkünü değiliz. Biz hizmetimizi Allah için yaptık ve mükafatını da ahirette bekliyoruz. Dünyada evimize su verilmediği için müteessir değiliz. Mimar Sinan'a yapılan ikinci büyük saygısızlıksa vefatından 347 yıl sonra cenazesine karşı yapılan saygısızlıktı. 1935 yılına gelindiğinde Avrupa'da ırkçılık yükselmişti. Avrupalılar beyaz ırkı üstün ırk olarak görüyorlar, beyaz ırktan olmayan kimselerin uygarlık tarihinde yüksek noktalara ulaşamayacağını iddia ediyorlardı. Kendilerince Türkleri aşağılamak için de Türklerin beyaz ırk değil sarı ırka mensup olduklarını iddia ediyorlardı. Böyle bir ortamda aslında çok da gereksiz bir şekilde devlet katında bizim de beyaz ırka mensup olduğumuzu kanıtlama ihtiyacı hissedildi. Anadolu'da aralarında Selçuklu sultanlarından Alaaddin Keykubat, II. Kılıç Arslan gibi sultanların da bulunduğu on binlerce eski Selçuklu ve Osmanlı mezarları açılarak kafatasları incelenmek üzere toplandı. Aynı dönemde Mimar Sinan'ın da Türk olup olmadığının tespiti için mezarı açılarak kafatası alındı. Ölçülüp biçildi ve bizzat Atatürk'e sunulan raporda Türk olduğu belirtildi. Bundan büyük memnuniyet duyan Mustafa Kemal Atatürk hemen orada yazdığı bu talimatla Mimar Sinan'ın heykelinin yapılmasını emretti.
Bu emir ancak 22 yıl sonra yerine getirildi ve Mimar Sinan'ın ilk heykeli Ankara'da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin bahçesinde 1957 yılında açıldı. Ama Mimar Sinan'ın mezarından alınan kafatası bir daha yerine konulmadı. O dönem yapılan açıklamalara göre kafatasının ileride kurulacak olan Antropoloji Müzesi'ne konulacağı söylenmişti. Ancak öyle bir müze hiçbir zaman kurulmadı. Yıllar sonra yapılan restorasyon esnasında mezar tekrar açıldığında da Mimar Sinan'ın kafatasının yerinde olmadığı görüldü. Şu an nerede, kim kaybetti, nasıl kayboldu maalesef bilinmiyor. O, hayranlık uyandıran eserleriyle başta İstanbul olmak üzere bütün ülkeyi donattı. Ama biz koca Mimar Sinan'ın kafatasına bile sahip çıkamadık.